Solid Edge katı model ortamındayız. Katı model ortamında senkron modelleme mantığıyla çalıştırdığımız Synchronize Part bölümündeyiz. Öncelikli olarak parçalarımızı senkron ortamda oluşturmayı öğreneceğiz. Daha sonra ordered ortam, en sonunda da bunların montajlarını yapacağız. Hangisini kullanacağız derseniz tabii ki hangi ortamı daha çok severseniz bu tamamen size bağlı. Bu dosya için Benchwise Assembly isminde bir PDF dokümanımız var. Burada çalışma yapacağımız katı model parçalarımızın teknik resimleri mevcut. Bu teknik resimleri tek tek sırayla oluşturacağız ve bunların montajına kadar ilerleteceğiz işi. En sonunda tekrardan teknik resimlerini, kesitlerini alıp bizi tamamlayacağız. İlk parçamız base parçamız, temel parçamız. Öncelikli olarak bunu oluşturalım. Ben biraz daha büyütmek istiyorum. Hangi görünüşten başlamak istiyorsak parçaya bu şekilden başlayabiliriz. Ben örneğin şuradaki görünüşü referans alıp ilerleyip çizimi bitireceğim. Solid Edge'e dönüyorum. 144'e 64'lük bir dikdörtgen oluşturacağım. Daha sonra buradaki yüksekliği oluşturup diğer parçalarını oluşturabiliriz. Veya tersten yan görünüşünü çizip şunu 64 mm kalınlık verip bu kütüğü oluşturup daha sonra yapabiliriz. Hangi sistemi kullanmak isterseniz. Solid Edge'in Draw grubunda çizim araçlarımız bulunmakta. Line komutu, nokta komutu, dikdörtgen komutu, daire komutu gibi komutlarımız ve her bir komutun yanında küçük oklara tıklayarak da komutların değişik versiyonlarını veya farklı komutları bulabilirsiniz. Örneğin circle komutunun altında elips komutlarına yanındaki üçgene tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ben dikdörtgen merkezden çizilecek dikdörtgeni seçip koordinat sistemine doğru yaklaştığımda bana program ön izlemeli olarak koordinat sistemlerine şöyle bir boyama yapıyor ve küçük bir kilit ikonuyla buraya kilitlenmesi gerektiğini belirtiyor. Bunları bu şekilde kullanmak istemiyorsanız Base Reference Planes, Pathfinder'daki ürün ağacındaki Base Reference Planes bölümünü aktif ederseniz bizim Front Plane, Top Plane ve Right Plane dediğimiz ön düzlem, üst düzlem ve yan düzlemimiz aktif olarak karşımıza çıkacaktır.
Ben buradan front plane'i seçeceğim. Seçerken klavyeden F3 tuşunu kullanabiliriz. F3 bu plana kilitleme yapar. Klavyeden F3'e veya buradaki kilit ikonuna tıkladığımızda sağ üst köşede Plane Lock işaretini görüyoruz. Buraya kilitlendiğimizi belirten bir işarettir bu. Bir plana kilitlendiğimizde artık bu plana bütün çizimlerimiz paralel şekilde oluşturulacaktır. İstersek plana dik bakabiliriz. Plana kilitlendikten sonra buradaki Sketch View komutu aktif olur ve bunun kısa yolu Ctrl H'tır. İsterseniz bu butona tıklayarak, isterseniz klavyeden Ctrl H komut tuşlarına tıklayarak ön görünüşe dik bakabilirsiniz. Kilitlediğiniz plana dik bakmak bu sayede kolaydır. Tekrar PDF'e gelip 144 uzunluk, yüksekliğimizde bakalım 16, 36 buradan 52 milimetrelik bir yüksekliğimiz var. 144'e 52'lik bir dikdörtgen oluşturuyorum. Tam merkezden başladım ve genişlik 144, enterlıyorum. Yükseklik 52, enterlıyorum. Üçüncü istediği şey ise programın benden şuradaki açıdır. 0 derece deyip enterlıyorum. Şu anda ölçüler tamam ama ben sketchlerin üzerine ölçülerin verilmesini istiyorum. Smart Dimension butonuna tıklayıp ölçüleri tanımlamak istiyorum. Şuradaki line'a tıklayıp yukarıya doğru bıraktığımda bu ölçüyü verdim. Buradaki line'a tıklayıp sola doğru çekip bıraktığımda sola doğru olan ölçüyü verdim. Select butonuna veya ESC butonuna tıklayarak bu komuttan çıkabiliriz. İstersek buradaki PDF'de gördüğümüz bu yan görünüşü şimdiden çizip 64 mm extrude komutunu kullanarak katı model yapabiliriz. Veya sadece şuradaki dikdörtgeni kesip buradan da pah kırabiliriz. İki yöntem de doğrudur. Ben şimdi bırakıp 64 mm uzatmak istiyorum. Ekrana geri döndüğümde Solid Edge ekranına şuradaki planları kullanmadığınız zaman gizlemeniz kullanmak bakımından daha kolay, daha hızlı olacaktır. Daha pratik olacaktır sizin için. Gizledim referans planlarımı. Şurada gördüğünüz gibi dikdörtgenin iç bölgesine doğru mouse'u götürdüğümde Region isminde bir sketch bölgesi oluşturuyor. Bu bölgeye tıkladığım anda Komut extrude komutunu otomatik olarak çalıştırıyor ve şuradaki bizim steering wheel dediğimiz dümen aracımız görünüyor. Dümen aracı göründüğü anda beyaz renkte gördüğümüz oklardan herhangi birisine tıklayıp uzatmak istediğimiz yönü seçiyoruz. Tabi burada 3 farklı metot var. Buradan sadece içteki bölgeyi uzat diyorum. Bu metotlardan daha sonra bahsedeceğim. Ve kaç milimetre uzatmak istediğimi programa söylüyorum. 64 milimetre deyip bırakıyorum. Şu anda 3 tane ölçü de 3 boyutlu ortama eklenmiş oldu. İkisi kırmızı, diğeri mavi ölçü. Bunların anlamı şudur. Kırmızı ölçüler kilitli ölçülerdir. Gördüğünüz gibi kilit aktif. Rakamın üzerine tıkladığımda açılan pencerede bunu görebiliyoruz. Buradaki kilit ise açık. Bunun anlamı şudur. Ben buradaki duvarı daha fazla uzatmak istediğimde seçip ok yönüne tıkladım ve çekiştiriyorum. Gördüğünüz gibi 64 milimetrelik ölçü değişiyor. Buradaki duvarın ölçüsü değişmiş oluyor. ESC deyip önceki hale döndüm. 144 milimetrelik ölçüyü değiştirmek istesem ve buradaki duvarı tutup sağa doğru çekiştirsem gördüğünüz gibi katı model bozulmuyor. Çünkü 144 milimetrelik ölçüm sabit. Ölçü renkleri bu bakımdan önemli. Mavi olan renkteki ölçüyü de sabitlemek isterseniz 64 rakamının üzerine tıklıyorum. Ölçü rakamının üzerine tıklayıp açılan buradaki pencerenin üzerindeki kilide tıklıyorum ve ölçüyü sabitlemiş oluyorum. Tekrar inaktif hale getiriyorum. Bu şekilde istediğim ölçüyü anında değiştirebilirim. 64 rakamının altındaki oklar ise şunu gösterir. Senkron teknoloji sayesinde bu ölçüyü istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Mouse'un orta tuşunu, orta yuvarlak tuşunu şu anda çevirdiğimde gördüğünüz gibi ölçüler de değişiyor. Şu anda ortadaki simetrik aktif olduğu için iki yönden ölçü simetrik bir şekilde değişiyor. Sağdaki oka tıklarsam arkadaki duvar, soldaki oka tıklarsam bize yakın olan duvar hareket ediyor.
Ben yine simetrik olarak 64 mm deyip enter'lıyorum. Bunu yapabilmeniz için Live Rules dediğimiz canlı kurallardan referans planın bağlı olduğu, sketch'in bağlı olduğu referans planı serbest bırakmanız gerekiyor. Aksi halde bu tarafı oynatamazsınız. Buradaki kurala dikkat etmeniz gerekiyor. Canlı kurallar ilerleyen derslerde, ilerleyen bölümlerde anlatılacak. Şimdilik sadece bu özelliği bilin yeterli. Son olarak 64 rakamına tıklayıp tekrar kilitliyorum.